O, milli mücadelenin hem sesi hem de kalemiydi. Mustafa Kemal ile omuz omuza yürüdü ama yıllar sonra onun yönetim anlayışına en sert eleştirilerden birini getirdi. Bir zamanlar Atatürk'ün en yakınında, sonra onu en çok eleştirenlerden biri. Peki, bu kadın bir kahraman mıydı, yoksa bir asi mi? Yoksa sadece saf değiştirmiş bir muhalif mi? Tam 14 yıl boyunca neden yurt dışında yaşadı ve neden Atatürk ölene dek Türkiye'ye geri dönmedi? Ama tüm bu tartışmalara rağmen Atatürk'le yoldaşlıktan muhalefete uzanan bu ismin portresi neden Cumhuriyet pullarında yer aldı? Takvimler 23 Mayıs 1919'u gösteriyordu. İstanbul'un kalbi Sultanahmet Meydanı'nda yüz binler nefesini tutmuş, işgale karşı tek yürek olmuştu. Ve o kalabalığın ortasında bir kürsü ve kürsüde dimdik duran bir kadın, Halide Edip. Sesini yükselttiğinde adeta bir dişi aslanın haykırışı gibi yankılandı meydanda. Bu vatan sadece erkeklerin değil, kadınların da yurdudur. Özgürlük için kadınlar da ayağa kalkmalıdır. O an, tarih yalnızca bir işgal protestosunu değil, aynı zamanda bir milletin dirilişinde kadının sesini kayda geçirdi. Ama Halide Edip, yalnızca Sultanahmet kürsüsünde haykıran bir hatip değildi. O, kalemiyle milletine yol gösteren, romanlarıyla yeni bir bilinç oluşturan, cephede askerle omuz omuza yürüyen bir aydındı. Anadolu'nun bağrında ona Halide Onbaşı unvanı verildi. Cephelerde askerlerle birlikte yürüdü, onların moralini yükseltti ve Anadolu kadınının gücünü bir sembol haline getirdi. Yine aynı yıllarda milli mücadelenin sesini dünyaya duyurmak için kurulan Anadolu Ajansı'nın kuruluşunda da rol aldı. Haber metinleri yazdı, duyurular hazırladı. Böylece hem cephede hem basında milletin bağımsızlık sesine güç verdi. Peki, kimdi bu güçlü ses? Gelin Halide Edib'in hayatına birlikte yakından bakalım. Hazırsanız başlayalım.
1884 yılında İstanbul'da doğdu. Amerikan Kız Koleji'nde aldığı eğitim, onun vizyonunu genişletti. Kadınların eğitim hakkı için daha genç yaşta mücadele etmeye başladı. Balkan Savaşları sırasında Anadolu'yu dolaştı. Halkın acılarını, kahramanlıklarını gördü ve bunları kalemiyle ölümsüzleştirdi. Milli mücadele yıllarında ise yalnızca yazmakla kalmadı. Sultanahmet Meydanı'nda kürsüye çıktı. Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal'in yanında yer aldı. Cephede Halide Onbaşı olarak askerin moralini yükseltti. Onun varlığı hem Anadolu insanı hem de Türk kadını için büyük bir sembol oldu. Edebiyat yolculuğu da aynı derecede etkileyiciydi. Ateşten Gömlek, milli mücadeleyi romanlaştıran ilk eserlerden biriydi. Vurun Kahpeye ve Sinekli Bakkal ise yalnızca edebiyatımızın değil, aynı zamanda toplumsal hafızamızın en önemli taşları oldu. Cumhuriyet sonrası dönemde Halide Edip, meclis hükümeti modelini ve demokratik süreçlerin aktif olması gerektiğini savunuyordu. Meclisin yetkilerinin Cumhurbaşkanına devredilmesini, demokrasiye zarar veren ve otoriter eğilimleri besleyen bir gelişme olarak görüyordu. Bu bakış açısı, onun Atatürk'e karşı değil ama lider merkezli yönetim anlayışına karşı ciddi bir eleştiri geliştirmesine yol açtı. Bu eleştiriler dönemin siyasi atmosferinde kabul görmedi. Halide Edip giderek muhalif bir konuma itildi ve sonuçta 1925 yılında eşi Adnan Adıvar ile birlikte siyasal sebeplerle ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Tam 14 yıl süren bu uzun ayrılıkta İngiltere, Fransa ve özellikle Hindistan'da yaşadılar. Oxford Üniversitesi'nde konferanslar verdi, Hindistan'da dersler anlattı, Batı'da Türkiye'yi ve Türk kadınını tanıtan makaleler yazdı ama nereye giderse gitsin yanında Anadolu'nun sesi ve milli mücadelenin izleri vardı. 1934'te çıkan soyadı kanunu ile birlikte Halide, eşi Doktor Adnan Adıvar'ın soyadını aldı. Böylece Halide Edip adı artık Halide Edib Adıvar olarak anılmaya başladı. Burada küçük bir ayrıntı. Edip, onun gerçek aile ismiydi. Sonradan takılmış bir lakap ya da edebiyatçı olmasından ötürü verilmiş bir unvan değildi. Yani Halide Edip, soyadı kanunu öncesinde de bu isimle biliniyordu. Sonradan yalnızca Adıvar soyadı eklendi. 1938'de Atatürk'ün vefatının ardından dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün davetiyle Türkiye'ye geri döndü. Artık sürgün günleri geride kalmıştı. İstanbul Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı kürsüsünde başkan olarak görev aldı. 1950'de Demokrat Parti'den İzmir Milletvekili seçildi. Akademisyen, siyasetçi ve yazar kimliklerini bir arada taşıyarak ülkesine hizmet etmeyi sürdürdü.
9 Ocak 1964'te hayata veda ettiğinde ardında bir ömürlük mücadele, kalemiyle ördüğü eserler ve unutulmaz bir cesaret bıraktı. Ve işte bugün onun aziz hatırası pullarda yeniden hayat buluyor. Halide Edib'in portreleri 1966 ve 1996'da posta pullarında yer aldı. Bu portreler bilinen bir fotoğraf üzerinden stilize edilmiştir. Ancak hangi fotoğrafın tam olarak esas alındığına dair kesin bir bilgi mevcut değildir. Yani pullardaki yüz, onun fotoğraflarından esinlenilerek hazırlanmış bir sanat çalışmasıdır. 1966'da Türk Büyükleri ve Meşhurları serisi içerisinde yer alan Halide Edip Posta Pulu, 50 kuruş nominal değerle ve 5 milyon gibi büyük bir tirajla basıldı. Bu seri yalnızca Halide Edib'i değil, Türk kültür ve siyaset hayatının diğer önemli isimlerini de içeriyordu. Böylece genç Cumhuriyet'in hatıraları pullar aracılığıyla nesilden nesile aktarıldı. 1996'da ise Europa Cept Ünlü Kadınlar serisi içerisinde yer alan Halide Edip Posta Pulu 600 bin tirajla basıldı. Europa Cept'in 1996 teması ünlü kadınlardı. O yıl Avrupa ülkeleri kendi tarihindeki önemli kadın figürlerini pullara taşırken Türkiye'de Halide Edib'i seçti. Bu, onun yalnızca ulusal değil, uluslararası ölçekte de bir sembol olarak görüldüğünü gösteriyordu. Her iki pul serisinin dantel ölçüsü ise 13'tür. Bu küçük kareler, yalnızca bir yüzün çizgilerini yansıtmadığı gibi, aynı zamanda bir milletin bağımsızlık mücadelesini, bir kadının kararlılığını ve kalemin gücünü de anlatıyor. Unutmayalım, pullar yalnızca posta için kullanılan kağıt parçaları değildir. Onlar bir milletin hafızasını taşır. Halide Edip pulları da milli mücadelenin bu unutulmaz kadınını nesiller boyu hatırlatmaya devam edecek. Siz de bu özel pulları koleksiyonunuza katmayı düşünür müsünüz? Yorumlarda bizimle paylaşın, videoyu beğenmeyi ve Pul Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. Çünkü bazı pullar sadece zamanı değil, duygularımızı da mühürler. Şimdilik hoşça kalın ve her zaman pullarla kalın.